Milletvekili seçimlerine gidilirken genel merkezde herkes 7/24 ibadet eder. Genel başkanın poposunu yalar. Ben açıkçası o dönem işte giriş çıkışlar ortada. Milletvekili seçimleri olacağı güne, yani adayların belirleneceği güne kadar hiç girmedim. Kemal Bey'e telefon açtım önce. Üstad dedim, milletvekili başvuruları yapılıyor. Ben doğrusu milletvekili başvurusu için para vermeyi gayri ahlaki buluyorum. O ayrı. Parası olmayan olamayacak anlamına geliyor ama onu geçtim. Siz başvuru yapmamı istiyor musunuz yoksa ben parti meclis üyesi olarak kalayım mı? Lütfen başvuru yapın dedi. Peki dedim. Yani milletvekili olacaksınız dedi. Gittik başvuru yaptık. Sonra bir de Ankara'ya hiç gitmedim. Fakat 2 gün kala, bakın 2 gün kala parti meclisinde milletvekilleri onaylanacakken gece telefon açtım Kılıçdaroğlu'na. Şerefimle temin ediyorum. Telefonlar dinleniyor zaten. 3 ricam var dedim. Bunca hukukumuz. Bir tanesi engelli ve solcu bir yurttaşımızı milletvekili yapalım. Eşber abi hem engelli hem de Marksist. Eşber abi hazır dedim. 2, bir gayrimüslimi, Dink ailesiyle de konuşalım. Soldan Cumhuriyet'le kavgası olmayan bir gayrimüslimi milletvekili yapalım dedim. 3, Kılıçdaroğlu orada işte. Sizden dedim ben milletvekili istemedim. Parti meclis üyeliği istemedim. Sizden hiçbir şey istemedim. Sayın Kılıçdaroğlu dedim. Eğer beni milletvekili yapmayacaksanız, çünkü ön seçim yok, ben saygı duyarım. Ama dedim beni milletvekili yapmayı düşünüyorsanız birilerinin arkasında garnitür yapmayın. Tartıştırmayın beni dedim. Ya yapın ya yapmayın. Tamam Enver Bey dedim. Bak çok net söylüyorum. Tamam Enver Bey dedim. Bu arada Levent İyipişiren orada, Ercan Karakaş orada. Ben ön seçim isteyenler lehine oy kullandım. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki herkesin hakkını savundum. Gençlerin hakkını savundum. Altını çiziyorum. Hakkını savundum. Ön seçim istedim. Kimse aksini söylemez. Levent İyipişiren, Ercan Karakaş falan orada. Hani bana diyorlar ya ön seçim. Evet ben istedim. Yapılsın. Ben de girerdim o zaman. Netice itibariyle parti meclisinde önce Sinan Aygün geldi. Kavga çıktı falan. Çok uzatmayacağım. Yani onun adı geldi falan. Neticede beni İstanbul'da Kadıköy'de 12. sıraya koymuşlar.
11 milletvekili garanti. Kemal Bey dedi ki orada, Enver Bey siz popülersiniz 12'de çıkar. Kürsüden konuşuyorlar. Halbuki ben demişim ki ona beni garnitür yapma. Tam garnitür meselesi. Ben de orada zaten çok tartışma olmuş. Ben kendimi de tartıştırmak istemediğim için istifamı hemen yazdım ve verdim. Partiden de istifa ettim. Her şeyden istifa. Önce kabul etmediler. Bir yılın Tamaylıgil'e verdim. Ya Enver, sonra bir grup ayağa kalktı. Binnaz Hoca, Binnaz Toprak falan. Enver'in dedi seçilecek yerde olması lazım. Partide işte vitrinde solcular yok. Başka çok söz alındı. Kılıçdaroğlu elimden gelse yapardım dedi. O gün anladım ki elinden gelse yapardım dediğine göre Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu dahil genel başkanı bile zora koşacak bir tablo var. Ve ben istifa ettim. Bir baktık ki İlhan Cihaner de yok. Aşağı indim, basın toplantısı, basın geldi. Dedim ben istifa ettim. Ve İlhan Cihaner'in de olmayışı beni çok daha rahatsız ediyor falan dedim. Ben istifa ettiğim andan itibaren oy kullanmadım. Hiç aşağı indim çıktım. Neyse. Sonra İlhan Bey Denizli'de bir problem olunca beni aradı. Onu anlatmıştım. Enver Bey dedi bana milletvekilliği teklif ediyorlar. Sizin izniniz varsa olurum dedi. Siz olmadınız. Benim için mücadele ettiniz. Rica ederim dedim. Buyurun. Şimdi dostum İlhan Cihaner benim. O oldu milletvekili. Ertesi sabah arkadaşlar bir kalktım. Nasıl bana küfür. Barış arkadaş benim 18. sıradan aday gösterildiğimi ve benim beğenmediğimi, şımarığın teki olduğumu söylüyor. Ayşenur'un programında kim vardı hatırlamıyorum. Yazgül'ü mü vardı neyse. O da benim sıramı beğenmedim falan anlatıyor. Ben uyandım ve hemen telefona bağlandım. Ya dedim ki böyle bir şey yok. Ben 12. sıradaydım. Kadıköy bölgesinde 12. sıra çıkma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla hani bu çok saçma bir şey falan. Ama da bir cevap hakkını veremiyorsun. O gün itibariyle şunu anladım ki Cumhuriyet Halk Partisi ayak oyunları, kitle partisi olmak Kemal Kılıçdaroğlu'na da o günden sonra çok zorluklar yaşatacak. Kemal Kılıçdaroğlu'yla yetmez ama evetçilerle mücadele ederken yan yanaydım. Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyken gazeteciydim. Her aşamada oldum. Çok sert gerildiğimiz anlar oldu. Ben ona hiçbir zaman nezaketsizlik yapmadım. Bir kere bile. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kendim için ne para, ne pul, ne de herhangi bir iş getirecek bir şey yapmadım. Canan diyor ya, Canan diyorum, Şaban diyor ya, seni işe ben aldım. Kemal Bey rica etti.
O kadar alçak ki birisini işe almak için o adamın sana iş başvurusu yapması gerekir. Bir de üzerine maaş ve sigorta vermen lazım. Ulan bana bir kuruş vermedin. Orhan Gökdemir'e vermedin. Şule'ye vermedin. Kimseyi sigorta yapmadın. Al sana suç duyurusu. Orada kaç kişiyi sigortasız çalıştırdın? Belki bizim Görkemleri, Fırat'ı falan da çalıştırmıştır. Böyle bir sahtekar. Kemal Bey onu arayıp program yap dediyse bunu bilmem. Ama o beni arayıp Enver bizde çalışır mısın dedi. Muhtemelen Kemal Bey'le ilişkileri sürdürmek için bana ihtiyaç duyuyordu. O çakal, öyle bir çakal ki o. Hayatında çıkarı olmayan hiçbir işe girmez. Öyleydi herhalde o. Bir diğer çakal da Cafer. Abi dediği, Piro dediği, peşinden ayrılmadığı adama her türlü pisliği yapıp tuzak kurdu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hazin sonu deniyor ya, yanındakilerin dışında kimse, ne Erdoğan ne de başka birisi ona bu zararı veremezdi. Tercihleri yanlış oldu. Ve bana göre İslamcılarla iyi geçinmeye çalışmasının nedeni hep Dersimli Alevi olmasıydı. Hep bunu bir eksiklik, hep aşılması gereken bir şey olarak gördü. Beni İslamcılar da sevsin, beni işte şeyler de sevsin, ne diyeyim, öteki mahalle de sevsin, bu gündeme gelmesin. Çünkü çocukluktan beri Dersimli olarak üzerine baskı yapılmış. Hüseyin Aygün bunu iyi bilir, anlatabilir. Ve ben materyalistim. Yani benim Tanrı'yla bir ilişkim yok. Öteki dünyayla bir ilişkim yok. Ama hep bu şey meselesi, Alevi meselesi gündeme gelecek derken siz biliyor musunuz Ekmelettin meselesinde de, Muharrem İnce meselesinde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması için çevresindeki herkes şunu söyledi. Bir Alevi, bir Dersimli Türkiye'de Cumhurbaşkanı olamaz. Ve Kemal Bey buna hep korkusundan eyvallah dedi. Ekmelettin vakasında Ekmelettin Bey önerisini getiren o oldu ama Ekmelettin Bey MHP'ye gitti. Muharrem İnce'den önce Cumhurbaşkanlığı kazanılsın diye içinde Levent Gültekin'in olduğu, ki inşallah Levent Bey açıklar, içinde bir solcu da var, bir sosyalist de var. Çok şaşıracaksınız duyduğunuzda. Onun da olduğu ekip Abdullah Gül'e gitti. Sonra Muharrem Bey müdahale etti. Doğruyu yaptı. Ve en sonunda artık İstanbul'daki yerel seçimleri de kazandırınca, yani Ekrem'in utanmadan İstanbul mutabakatı diyor. O mutabakatı yapan kişi Kılıçdaroğlu ve Canan'dır. Ekrem evde oturup böyle babasının yanında çocuk gibi duruyordu. Ekrem'in böyle dayılandığına bakmayın. Herkes biliyor ki Ekrem bana söyledi ya. Enver Bey dedi, ben Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istemiyorum. Ben bir sene daha Beylikdüzü'nde kalayım.
Herkes biliyor bunu. Canan araştırma yaptırdı. Kemal Bey kazanacak dedi. Kemal Bey'e götürdü. Kemal Bey ile birlikte atladı. Ekrem'i anasından babasından istediler. Babası da organizasyon Yılmaz vardı. Hasan Bey vardı ve Ekrem de başarılı oldular. Bence doğru hamle oldu. İstanbul'u yıllar sonra kazandılar. İstanbul'u kazananlar, benim Cumhuriyet'teki yazım duruyor. Ekrem Bey, Canan ve Kemal Bey. Siyasette rekabet olur. Ekrem Bey, Kemal Bey'i yenebilir. Oh. Ama benim Ekrem Bey'i affetme işimin sebebi siyasal İslamcılardan daha fazla İslamcı olarak davrandı ve yol arkadaşı Canan'ı sattı. Sattı. Kuyusunu kazdı. İtlerin önüne attı. Ben yoldaşlık hukukunu önemserim. Canan'ı itlerin önüne atan adama selam bile vermem. Şimdi Ekrem kahraman. Ama burada akşam vezirsin, sabah rezil. Siyaset böyle. Göreceğiz. Arkadaşını satmayacaksın. Bak Erdoğan enteresan. Yola çıktığı İslamcı kadroları bir şekilde hep tuttu. Bir şekilde hep tuttu. Ekrem dev aynasında kendini görünce Meral ablasına sarıldı. Mevzu bu. Dolayısıyla şeyi uzatmayayım. Ben kurultayı bu duygularla izledim. Şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz, hatta teyzemin ölümünde bile anneme de kalp krizi geçirecek kadar yalan söyleyenler benim İzmir Belediyesi'ne ihale aldığımı iddia ettiler. Ben Kemal Bey'den bir tek şey istedim. Tunç denen adam dedim, bu yalanlamayı yapmıyor. Neden yapmadığını bilmiyorum. Ben CHP'ye dava açmak istemiyorum ama açacağım. Bunun yalan olduğu konusunda lütfen Tunç Bey'i arayın. Doğruysa doğru, yalansa yalan desin. Başka hiçbir şey istemedim Kemal Bey'den bugüne kadar. Tunç Bey aradı. Tunç Bey hayır Enver Bey'le öyle bir şey yok dedi. Açıklama yapsın o zaman dedi. Benim hayatımın belki de benim hastalanmamda Tunç'un çok büyük alçaklığı ve payı var. Hani stresten zona oldum ya. İşte ta oralardan geliyor. Teyzem aradı. İki gözü iki çeşme ağlıyor. Bizim gibi namuslu bir aileye bu nasıl denir? Ya benim için ihalecilik hırsızlık gibi bir şey. Ben öyle anlıyorum. Annemin kahroldu. Kızım evde baba ne oluyor dedi. Ben duvarları yumruklayacağım. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Halk TV'deki, işte burada Görkem var, Fırat var, elini vicdanına koysun. Halk TV'de, hatta Tele1'de, Merdan sonra hata ettik dedi ama Halk TV'de, hatta Tele1'de Benim arkadaşlarım bir tanesi de telefon açıp, kendimi savunma hakkı bana vermediler. Beni döverlerken TRT'de orada bir de ana avrat giderlerken biz önünü açtığımız, emek verdiğimiz, dost bildiğimiz arkadaşlardan bir mikrofon uzatmadılar. Hatta kulakları çınlasın, Ayşenur beni aradı. Enver, senin haklı olduğunu biliyorum ama medya mahallesine çıkaramam dedi. Çünkü Cafer'in alçaklığı oralardan devam ediyor. Haber konusu mu? Dibine kadar haber konusu. İşte o zaman Gökmen'e kalbim kırıldı aslında. Tabii şulelerle falan da sonra tamamen yollar ayrıldı. Çünkü ben hırsız değilim. İhaleci değilim. Kemal Bey'den de hiç böyle bir şey yapmadım ama Kemal Bey'den ihale isteyenler, milletvekilliği isteyenler, koltuk isteyenler, gazeteci olarak arabuluculuk yapanlar, büyük para kazananlar hepsini daha sonra gördünüz, göreceğiz. Şimdi bakın birkaç not aldık. Onları göstermek lazım. Bunlardan bir tanesi, ben Tele1'de İYİ Parti'ye sürekli dikkat edin derken neden sürekli dikkat edin dediğimi çok iyi biliyorum. Bu arada kız kardeşim benim, ben parti meclisine girmeden önce hamileyken üstelik de kendi uzmanlık alanı Yapı Kredi'de call center'da yöneticiydi. Battal ya biz dedi burada bir call center kuracağız. Sen burada bize yardımcı ol. 3 kuruşa, yani diyelim ki 10 bin liraya çalışıyorsa, 10 liraya çalışıyorsa 5 liraya belediyeye gitti, çalıştı. Ben parti meclisine üye olduğum gün onu işten çıkarttım. Ne alakası var değil mi? Bırakın ihale almayı, kardeşimi işten çıkarttım. Doğru, neler söylediler orada? Bunu niye söylüyorum? Kemal Bey'le sohbetimiz olduğu zamanlar, parti meclisi olduğum zamanlar çok bedel ödedim. Ama şu kadar zerre bir güç devşirmedim. Ama gördüm ki Kemal Bey her gün her gün daha otoriterleşiyor. Ve Kemal Bey maalesef her gün daha çok yanlış tercih yapıyor. En büyük yanlış tercihi de Özgür'ü, şu ne diyelim, CHP Genel Başkanı olduğu için şimdi kibar da olmak lazım. Özgür'e hak etmediği mevkiler vermek, Ekrem'in ne olduğunu fark edememek. Bak kibarca söyledim. En büyük hataları. Göreceksiniz yakında. Sonuç itibariyle dinciler, yobazlar akın akın geldi gitti.
Fethullahçı milletvekili gördüm. Fethullahçı olduğunu bilmiyordum. Bursa milletvekili. Aykan Erdemir mi ne? Bir baksana ona şey. Soyadı Erdemir. Bursa milletvekiliydi. Fethullahçı milletvekilleri oldu. Kemal Bey biliyor muydu Fethullahçı olduğunu bilmiyorum. Aykan Erdemir galiba. Ülkücüler oldu. Dinciler oldu. Bir tek solcular olamadı. Hah. Aykan Erdemir. Milletvekili oldu. Herif kaçtı sonra. Ben adamı bir iki kere falan gördüm. Dolayısıyla yine de Kemal Bey başka bir şekilde İlhan'a, Cihaner'e kurultay kaybetse, Örsan Öymen'e kurultay kaybetse derdim ki helal olsun. Ama iş öyle olmadı. Şimdi sırasıyla bazı meseleleri bir gösterelim.